Kaç farklı A B C pozitif tam sayı üçlüsü verilen ifadeyi sağlar? Çözüm gelsin. Öncelikli olarak soruyu hatırladıktan sonra, pozitif tam sayı olan A, B ve C değerlerini bu şekilde analiz edelim. Ardından da başlangıçtaki ifadeyi yeni değerlere göre yazalım. Sonrasında da otuzu ortak paranteze alır ve sadeleştirirsek, A B C'nin toplamı yüze eşit olacaktır. Şimdi de çözümü tamamlamadan önce verilen örneği incelersek, görüleceği üzere toplamı sekiz olan bir ifadede yedi adet boşluk olacaktır. Ayrıca da fark edileceği üzere sekizli grubu rastgele üç parçaya ayırmak için iki noktadan bölmek yeterli olacaktır. Buna göre de görüleceği üzere örnekte gösterildiği gibi, toplamı sekiz olan üç bilinmeyeni bir şekilde dağıtmış olduk. Bu durumda da tüm olasılıkları yazmak için yedinin ikili kombinasyonunu alırsak bu örneği çözmüş oluruz. Şimdi de soruda kalınan noktaya geri dönersek, yüz kutulu sistemde doksan dokuz boşluk olacaktır. Ayrıca da bu sistem iki çubuk ile bölünecektir. Buna göre de bizden istenen sonuç doksan dokuzun ikili kombinasyonuna eşittir. Buna göre de dört bin sekiz yüz elli bir bizden istenen sonuç olacaktır.